Merhaba arkadaşlar. Bugün üslü sayılarla devam edeceğiz. Şimdi üslü sayılarda e, n tane x sayısının çarpımı x üzeri n oluyor biliyorsunuz. Ama n tane x'i toplamak n çarpı x'tir. N tane x'i çarpmak x üzeri n'dir. Şimdi bazı özelliklerimiz var tabi. E, her sayının birinci kuvveti kendisi oluyor biliyorsunuz. Her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Fakat sıfır üzeri sıfır da belirsizliktir. Bunu e, unutmayalım. Taban sıfırken kuvvet de sıfır olamaz ama her sayının sıfırıncı kuvveti bir. Eğer n tam sayıysa birin bütün kuvvetleri birdir. Eksi birin çift kuvvetleri artı birdir. Eksi birin tek kuvvetleri eksi birdir. Ki zaten çift sayı olduğunda, çift sayı olduğunda biliyorsunuz. Şuradan girelim. Eğer taban negatifse negatif bir sayının çift kuvvetleri pozitif olacak. Negatif bir sayının tek kuvvetleri ise negatif olacak. Atıyorum eksi üçün karesi deyince ben eksi üçün karesini dokuz diyorum. Niye? Çünkü bu eksi üçün karesi demek iki tane eksi üçü çarpmaktır. iki tane eksi üçün çarpımı eksi ile eksinin çarpımından dokuz olur. Ama eksi üçün küpü dersem üç tane eksinin çarpımından eksi gelecektir. üç tane üçü çarparsam da yirmi yedi olacaktır. Şurası önemli. Pozitif bir sayının bütün kuvvetleri pozitiftir. Negatif kuvveti de pozitif kuvveti de pozitiftir. Pozitif bir sayının bütün kuvvetleri her zaman pozitif olur. Tek kuvveti de, çift kuvveti de, eksi kuvveti de hepsi pozitiftir. Negatif kuvvet olayımız var. Negatif üst sayıyı takla attırıyor. X üzeri eksi bir dediğimde ben x üzeri eksi bir, bir bölü x olacak. X üzeri eksi n dersem bir bölü x üzeri n olacak. X bölü y'nin eksi birinci kuvveti, eğer eksi bir artı bir yapmak istiyorsam tabanı takla attırıyorum. X bölü y'nin eksi n'inci kuvveti, eksi n'i artı n yapmak istiyorsam tabanı takla attırıyorum. Y bölü x'in artı n'inci kuvveti. E şimdi karşıma benim bazen şöyle şeyler gelecek. Atıyorum üç bölü beşin e, bir eksi üç x'inci kuvveti diyelim. üç bölü beşi beş bölü üç olarak yazmam gerekiyorsa beş bölü üç üzeri, bakın tabanı takla attırıyorsam kuvvetini eksiyle çarpacağım. Eksi bir artı üç x'e dönüşecek bu. Sonraki bir özelliğimiz üstlü üst çarpım durumundadır. Çok çok önemli. X üzeri m'nin n'inci kuvveti x üzeri m çarpı n diyebilirim. Çarpımda yer değiştirme olduğundan dolayı aynı zamanda bunlar x üzeri n'nin m'ninci kuvvetine de eşit olabilir. Ha m çarpı n, ha n çarpı m fark etmez biliyorsunuz. Bakın burada yer değişikliği yapmış. Ee, x negatif olduğunda x üzeri m'nin n'inci kuvveti, x üzeri n'nin m'ninci kuvveti, bakın üstlü üst yer değiştirdiğinde, şu m ile n yer değiştirdiğinde eğer taban negatifse eşit olmayabilir diyor. Pozitifse kesin eşittir. Çünkü niye? Pozitifin bütün kuvvetleri hep pozitifti zaten. Ama taban negatif olursa bu m ile n'nin birinin tek birinin çift olması işi bozabilir.
Atıyorum eksi ikinin küpünün dördüncü kuvveti bakın. üç ile dördün yerlerini değiştirirsem, şimdi eksi ikinin küpünden eksi sekiz gelir. En dıştaki, parantezin dışındaki çift kuvvette eksiyi artı yapar. Bakın burası pozitif iki üzeri on iki oluyor. Burada dört çift kuvvet eksiyi artı yapamıyor. Çünkü çift kuvvet ne zaman eksiyi artı yapar? Parantezin dışındaysa eksiyi artı yapar arkadaşlar. Atıyorum bakın şöyle bir şey olduğunda eksi üçün karesi dersem bu eksi dokuzdur. Çünkü üçün karesi dokuz, önünde eksi var, eksi dokuz. Burada tek kuvvet içerideki eksiyi artı yapamayacak. O yüzden burası eksi kalacak. Bakın eksi iki üzeri on iki. Taban eksi olduğunda eşit olmayabiliyor. Daima hangileri doğrudur gibi sorular gelebilir. Buralarda dikkat etmek lazım. Üst sayılarda toplama, çıkarma falan yaparken direkt x üzeri n parantezinde toplayacağım. Bu kadar basit. Üst sayılarda çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler toplanır diyeceğim arkadaşlar. Nasıl ben bunu böyle yazabiliyorsam bunu da böyle yazmasını bileceğim. X üzeri a artı b eksi c'yi x üzeri a çarpı x üzeri b çarpı x üzeri eksi c olarak parçalayabiliyorum. Ya da direkt tabanlar aynısı üstleri toplanıp x üzeri a artı b eksi c şeklinde yazabiliyorum. Üstler aynıysa da tabanlar çarpılır. X çarpı y'nin m'ninci kuvveti, x çarpı y'nin a'nıncı kuvveti olursa da bakın bu kuvveti içeriye dağıtabiliyorum. X üzeri a çarpı y üzeri a diyebiliyorum. Ama dikkat edelim. Atıyorum böyle x artı y'nin a'nıncı kuvveti x üzeri a artı y üzeri a olmaz. Bu kuvveti sadece içeride çarpma varsa dağıtabiliyorum. Bölmede de aşağıdaki kuvvet yukarıya eksi geçer. X üzeri m bölü x üzeri n'de n'nin yukarıya eksi geçiyor. Aynı şekilde m'yi aşağıya bölüm de alabilirsiniz. bir bölü x üzeri n eksi m de diyebilirim. M aşağıya da eksi inebilir. X üzeri a eksi b görünce o zaman bundan sonra x üzeri a bölü x üzeri b yazarsak bizim için daha güzel olur. Üstler aynıysa da tabanlar bölünür. Aynı şekilde x bölü y'nin a'nıncı kuvvetinde x üzeri a bölü y üzeri a olarak parçalayabilirim. Üslü denklemlerde bütün formüllerimizi verelim. Sonra bol bol güzel sorular çözeceğiz. Arada eşittir varsa, tabanlar eşitse üstler de eşittir deriz. Üstler eşitse de haliyle yine tabanlar eşittir diyeceğim ama şöyle bir şey var. Üstler eşitken eğer üstler tekse tabanlar direkt birbirine eşittir. Üstler eşitken bu üstler eğer çift sayıysa tabanlar ya direkt birbirine eşittir ya da biri diğerinin eksilisine eşittir. Çünkü çift kuvvet eksiği artı yapabilir. Dikkatli olun. Değerli bir özellik, x üzeri a y üzeri m'ye eşit, x üzeri b y üzeri n'ye eşitse, böyle iki tane eşitlik varsa, bakın burada ne tabanlar eşit ne üstler eşit ama iki tane denklem var. Tabanları aynı olanların üstleri oranı birbirine eşittir. A'nın B'ye oranı M'nin N'ye oranına eşittir. Üslü eşitsizliklerde Tabanın durumuna bakacağım. X üzeri m küçük x üzeri n. Eğer taban x birden büyükse buradaki sıralama yukarıda da aynen geçerli olur. M küçük n şeklinde yazılır. Aynen geçerli olur. Yine x üzeri m küçük x üzeri n demişim. Ama eğer taban sıfır ile bir arasındaysa üstlerdeki sıralama yön değiştirir. M büyük n'ye döner. X, Y pozitif reel sayı, A ve A pozitif tam sayı olmak üzere demiş. X üzeri A küçük Y üzeri A. Bu sefer ne olmuş? Tabanlar eşit değil, üstler eşit. Üstler şey üstler aynı, değil mi? Üstler aynıysa tabandaki sıralama yine aynen geçerli olacaktır diyor. Şimdi eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayısı kaçtır? Tabanları aynı yapmak istiyorum. Bakın iki bölü üçün x artı altıncı kuvveti küçük eşit demiş. Şimdi bu yirmi yedi bölü sekizde oynayayım ben. yirmi yedi üçün küpü, sekiz de ikinin küpü. O zaman bakın burası üç bölü ikinin küpü demektir. üçün küpü yirmi yedi, ikinin küpü sekiz. üç bölü ikinin küpünün bir eksi x'inci kuvveti. Hani üslü üst çarpım durumunda diyorduk ya, bu üç bölü iki üzeri üç ile bir eksi x çarparsam üç eksi üç x olur. Şimdi burada taban iki bölü üç. Burada ise üç bölü iki. Ya ikisinde iki bölü üç yapacağız ya da ikisinde üç bölü iki yapacağız. Şu üç bölü ikiyi eğer ben iki bölü üç olarak yazarsam buraya, bakın bunu tabanın takla attırarak yazarsam kuvvetini eksiyle çarpıyordum. Eksi üç artı üç x dedim. Tabanım şu an iki bölü üç. Taban sıfır ile bir arasında. Eğer taban sıfır ile bir arasındaysa üst kısımda yönüm değişir sıralamam. X artı altı küçük eşit değil, büyük eşit eksi üç artı üç x'e döner. Eksi üçü sola verdim. dokuz büyük eşittir. X'i sağ tarafa verdim. iki x. Ee, buradan her tarafı ikiye bölersem dokuz bölü iki büyük eşit x olur. X'in en büyük tam sayı değerini soruyor. X dört buçuktan küçükmüş veya dört buçuğa eşitmiş, bakın tersten yazarsam. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri de dört olur. Sıralama sorularında ya tabanları eşitlersiniz ya üstleri eşitlersiniz. Bakın burada iki, üç, beş tabanlar aralarında asal, üst tabanlarını eşitleyemem ama üstlerini eşitleyebilirim. yüz yirmi, seksen, altmışın E B O B'larına bakacağım. yüz yirmi, seksen, altmışın ortak bölenleri yirmidir. O zaman ben bu yirmiyi bakın şu yüz yirmiyi altı çarpı yirmi, bunu dört çarpı yirmi, bunu üç çarpı yirmi yazabilirim. Dolayısıyla bu da bakın iki üzeri altının yirminci kuvveti. Burası üç üzeri dördün yirminci kuvveti. Burası beş üzeri üçün yirminci kuvveti yazılabilir. Nasıl olsa üstü üst çarpım durumunda yine beş üzeri altmış, yine üç üzeri seksen bakın. Ama ne oluyor? Üstler aynı olunca şimdi tabanları sıralayacağım. iki üzeri altı, altmış dört üzeri yirmi.
seksen bir üzeri yirmi, yüz yirmi beş üzeri yirmi oldu. Üstler aynıysa tabanı büyük olan daha büyük olacak. En büyük Z, sonra Y, sonra da X. Z, Y, X. Bu sefer yirmi yedi, dokuz, seksen bir. Bunların hepsi üçün kuvvetleri şeklinde yazılabilir. Bakın bu sefer tabanlarını eşitleyeyim. yirmi yediyi üçün küpü yazdım. üçün küpünün altıncı kuvvetinden üç üzeri on sekiz olur. dokuzu üçün karesinin on birinci kuvvetinden üç üzeri yirmi iki yazdım. seksen biri de üç üzeri dördün dördüncü kuvvetinden üç üzeri on altı yazdım. Tabanlar aynı ve birden büyük. Taban birden büyükse üstü büyük olan daha büyük olacak. En büyük üst Y'de, sonra X'te, sonra da Z'de. Y, X, Z olacak benim sıralamam. Burada nasıl parçalarım? on beş üzeri eksi sekiz, yirmi beş üzeri beş. Şimdi üstler aynı değil, tabanlar da biraz farklı. Parçalayabildiğim kadar parçalayayım. Mesela şu on beşi ben üç çarpı beş olarak yazabilirim. üç çarpı beşin eksi sekizinci kuvveti. yirmi beşi beşin karesi olarak yazabilirim. beşin karesinin beşinci kuvveti bölü seksen biri de üç üzeri dördün eksi ikinci kuvveti yazsam. Şimdi bu üç çarpı beş, tepede eksi sekiz var. Bakın ben bunu şöyle parçalayabilirdim şimdi. üç üzeri eksi sekiz çarpı beş üzeri eksi sekiz çarpı beş üzeri üssü üst çarpım durumda on oldu. Bölü üç üzeri buradan da eksi sekiz. üç üzeri eksi sekizler birbirlerini götürdü. beş üzeri eksi sekizde beş üzeri onu çarparsam beşin karesi eder. Tabanlar aynısı, üstleri toplanacak. Arada bir eşitlik var. Şimdi burada biz muhtemelen tabanlar eşittir. Farklı gibi gözüküyor ama biraz işlem yaparsam tabanların eşit olduğunu görürüz. sıfır iki dediğim şey iki bölü ondur. iki bölü on da bir bölü beştir. sıfır beş bölü sıfır sıfır ikiyi virgül kaydırarak devam ettirirsem kaydırdım, kaydırdım, kaydırdım. sıfır ekledim. elli bölü ikiden bakın bu da yirmi beş oldu. Şimdi sıfır ikinin yerine bir bölü beş yazıyorum. Üzeri x artı altı. sıfır beş bölü sıfır sıfır ikinin yerine de yirmi beş yazıyorum. Üzeri bir eksi x. İstersem tabanlara aynı yapabilirim. Bakın şu yirmi beşi ben beşin karesi yazabilirim. beşin karesinin bir eksi x'inci kuvvetinden üstü üst çarpım durumunda olacak. iki eksi iki x gelecek beş üzeri. iki ile bir eksi x çarptım. Burada taban beş oldu. Bunu da beş yapalım. bir bölü beşi beş yapmak istiyorsam kuvvetini eksiyle çarpacaktım bakın. Eksi x eksi altı. Tabanlar eşitse üstler de eşittir. Eksi x eksi altı. iki eksi iki x. Eksi iki x'i sola verdim. Eksi altıyı sağa verdim. X buradan sekiz gelecek arkadaşlar.
Hızlı bir şekilde devam edelim. Çok fazla sorumuz var. Çok güzel bir soru. Hem de aynı zamanda çarpanlara ayırma ifade ediyor. Bakın ortak parantezi almayı düşüneceğim. Bir de eksi parantezine almayı unutmayın. Mesela eksi parantezine alma şöyle olur. Eksi x eksi y'de eksi parantezini alırsan eğer x artı y'ye döner. Şimdi bakın ben burada şu altı üzeri x'i iki çarpı üç demek. Ben bu altı üzeri x'i iki üzeri x çarpı üç üzeri x yazabilirim. Ben bunu böyle yazınca şimdi bakın burada üç üzeri x'ler ortak olmuş oluyor. üç üzeri x ortak parantezine alırsam eğer ben bunu üç üzeri x parantezinde iki üzeri x artı bir gelir. Burada da eksi parantezini alırsam eksi parantezinde iki üzeri x artı bir gelir. Sağlamasını yapın. Bunun üç üzeri x'i dağıtın. Eksiyi dağıtın, gene aynı şey olduğunu göreceksiniz. Sonra bölü şu üç üzeri x artı biri de bakın. üç üzeri x çarpı üç yazsam şimdi de üçler ortak olmuş oluyor. Hatta hadi uzun uzun yazalım. Bir ortak parantez daha alacağız nasıl olsa. üç üzeri x çarpı üç eksi üç eşitmiş ikiye. Buradan şimdi bakın burada da iki üzeri x artı birler ortak. iki üzeri x artı bir ortak parantezini açarsam eğer bu iki üzeri x artı biri kaldırıyorum. üç üzeri x eksi burada da gizli bir tane bir kalır. Bölü aşağıda da bakın üçler ortak. üç parantezinde üç üzeri x eksi bir kalıyor. Eşittir ikiye. üç üzeri x eksi birler birbirlerini götürdü. iki üzeri x artı bir bölü üç ikiye eşitse içler dışlar yapınca iki üzeri x artı bir üç kere ikiden altı olacak. biri de karşıya atarsam iki üzeri x buradan beş olur. Şimdi ikinin hangi kuvveti beş? Bunu logaritma ile bulurum. Çok da ihtiyacım yok zaten. Bakın bana dört üzeri x'i soruyor. dört üzeri x dediğim şey aynı zamanda iki üzeri x'in karesi demektir. ikinin karesi, kareyle x yer değiştirebilir. iki üzeri x beş ise iki üzeri x'in yerine beş yazınca bakın şu yukarıda beşin karesinden benim cevabım yirmi beş gelecek. Bize dört üzeri x eksi biri soruyor. Aslında bir nevi bize dört üzeri x eksi biri sorarken aslında dört üzeri x bölü dördü soruyor. Bakın burada gizli bir var. Bir yukarı eksi geçer bölmede. Bunu ben böyle yazabilirim. Yani ben dört üzeri x'i bulmaya yoğunlaşmam lazım. Şimdi parçalayayım parçalayabildiğim kadar. Şu on iki üzeri x eksi ikiyi yine ben on iki üzeri x bölü on ikinin karesi olarak yazabilirim. üç üzeri x artı bir de üç üzeri x çarpı üç yazdım. Devam edeyim. on iki dediğim şey dört çarpı üç demektir.
dört çarpı üç bakın on iki. dört çarpı üç yani on iki üzeri x. Şöyle dört üzeri x çarpı üç üzeri x yazıldı. Bölü on ikinin karesi de ne yapar? yüz kırk dört eşittir. Ee, üç üzeri x çarpı üçe. Buradan üç üzeri x'ler birbirlerini götürdü. dört üzeri x bölü yüz kırk dört eşittir üç kaldı. Bunun altında da gizli bir var. İçler dışlar çarpımı yaparsam dört üzeri x eşittir. dört üzeri x çarpı bir, dört üzeri x eşittir. yüz kırk dört çarpı üç. Çarpmayın boşu boşuna, bir sadeleştirme gelecektir. yüz kırk dört çarpı üçmüş dört üzeri x. Sonra bakın bana burayı soruyordu. dört üzeri x eksi biri soruyordu. O da dört üzeri x bölü dörttü. dört üzeri x'in yerine gidip yüz kırk dört çarpı üç yazdım. Bölü altında da dört var. yüz kırk dört ile dört sadeleşirse burada otuz altı kalır. otuz altı çarpı üçten de cevabım yüz sekiz gelecektir. dört üzeri bir bölü x üçmüş. on sekiz çarpı dokuz üzeri x eksi bir falan filan soruyor. Bak sorduğu şey çok kapalı. Biraz parçalayayım şunu. Bakalım parçalarından neler gelecek. on sekiz çarpı dokuz üzeri x eksi bir ben dokuz üzeri x bölü dokuz yazabilirim. Artı üç çarpı üç üzeri x artı ikiyi de üç üzeri x çarpı üçün karesi. üçün karesi de dokuz yazabilirim. Sonra bakın on sekizde dokuz sadeleşti. Burada iki kaldı. iki çarpı dokuz üzeri x artı üç kere dokuz yirmi yedi çarpı üç üzeri x oldu. Şimdi üç üzeri x, dokuz üzeri x dediğim şey de üç üzeri x'in karesi demek. Ben üç üzeri x'i bulmaya yoğunlaşayım. Bakın burada öyle bir şey yapacağım ki dört üzeri bir bölü x'i bana üç olarak vermiş ama sana üç üzeri x lazım. Her iki tarafın x'inci kuvvetini alırsan zaten üç üzeri x buluyorsun. Üslü üst çarpım durumunda olduğundan dolayı x'ler bakın burada birbirlerini sadeleştirir. dört üzeri bir kalır. dört eşittir üç üzeri x olur. E peki dört üzeri x, şey üç üzeri x dört ise her iki tarafında karesini alırsan on altı dokuz üzeri x olmaz mı? Aslında dokuz üzeri x dediğin şey üç üzeri x'in karesi. üç üzeri x yerine dört yazınca dördün karesinden on altı oluyor. Her şeyi yerine yazacağım. dokuz üzeri x yerine on altı, üç üzeri x yerine dört yazarsam otuz iki artı yüz sekiz toplarsam yüz kırk eder.
üç üzeri A B, üç üzeri A B, beş üzeri A, beş üzeri A. Ortak parantez alacağım belli. üç üzeri A B artı üç üzeri A B artı ikiyi de üç üzeri A B çarpı üçün karesi. üçün karesi de dokuz yazabilirim. Eşitmiş doksana. beş üzeri A artı beş üzeri A eksi biri de beş üzeri A çarpı beş üzeri eksi bir ya da beş üzeri A bölü beş yazabilirim. Eşitmiş o da otuza. Bakın üç üzeri A B, üç üzeri A B. Direkt katsayılarını toplamam yeterli. bir artı dokuzdan on çarpı üç üzeri A B yapar. Eşitmiş doksana. Aslında ben burada üç üzeri A B ortak parantezini almış oluyorum. üç üzeri A B parantezinde bir artı dokuzdan on geliyor. onla da doksan sadeleşirse buradan üç üzeri A B eşittir dokuz kalır. üçün hangi kuvveti dokuzdur derseniz ikinci kuvveti. Demek ki A çarpı B kaçmış? ikiymiş. Bu beklesin beni bir. Şimdi buraya gelelim. Bunu toplarsam eğer payda eşitleyerek toplayayım. beş ile beş üzeri A'yı çarparsam beş çarpı beş üzeri A artı beş üzeri A bölü beş eşittir otuza. beş çarpı beş üzeri A ile beş üzeri A'yı toplarsam altı çarpı beş üzeri A yapar. Eşittir. İçler dışlardan da beş ile otuzu çarptım. yüz elli oldu. Bakın bunun altında gizli bir var. bir ile burayı çarpınca değiştirmiyor. beş ile otuz çarptım yüz elli. Her tarafı da altıya bölersem beş üzeri A eşittir. yüz elli bölü altı nedir? elli, yirmi beştir. beş üzeri A yirmi beş ise A iki olur. beşin karesi yirmi beştir çünkü. A iki ise A'nın yerine iki yazınca iki çarpı B iki oluyorsa B'ye de bir kalıyor. Bana da A artı B'yi sormuş. A artı B de kaçtır? üçtür. altı A üzeri X üç, iki A üzeri Y beş. Şimdi altı A üzeri X gördüğüm yere tabii üç yazacağım. Şu sorulan şeyi bir parçalasam altı A üzeri üç Y eksi üç X Y. Bana bunu soruyor ya. Bakın ben bunu şöyle parçalayabilirim. altı A üzeri üç Y bölü altı A üzeri üç X Y yazabilirim. Şimdi altı A'ya yoğunlaşırsam bakın ben altı A üzeri X'i biliyorum. altı A üzeri X gördüğüm yere üç yazacağım. Şimdi bak burada altı A üzeri üç X Y var ama aslında X de var. Bakın ben Şurayı bir tur daha yazayım. altı a üzeri üç y bölü şunu şöyle yazabilir miyim? altı a'nın x'inci kuvvetinin üç y'ninci kuvveti yazabilir miyim? Yazabilirim. Niye? Çünkü üslü üst çarpım durumunda gene üç x y. Niye böyle yazmayı düşünüyorum? altı a üzeri x gördüğüm yere gidip de ben üç yazabilmek için. Artık bakın şunun yerine ben üç yazacağım. Şimdi altı a üzeri üç y oldu. Bölü, bölü altı a üzeri x'in yerine üç yazdım. Üzeri üç y var. Şimdi de üstler aynı. Üstler aynıysa tabanlar ortak bölünür. altı a bölü üçün üç y'ninci kuvveti diyebilirim. O da ne yapar? altı ile üç sadeleşirse iki a üzeri üç y yapar. Bakın ben iki a üzeri y'yi biliyorum. iki a üzeri üç y demek iki yüz, iki a üzeri y'nin üçüncü kuvveti yazılabilir. Y çarpı üçten üç y. Şimdi de iki a üzeri y gördüğüm yere bakın. Şunun yerine üç yazacağım. üç, şey pardon özür diliyorum. iki a üzeri y beşmiş. Yani beş yazacağım bunun yerine. Bunun yerine beş yazdım. Tepesinde de üç var. beşin küpü. beşin küpü de kaç? yüz yirmi beş. Kalıp bir sorudur. iki üzeri x eşitmiş yüz yirmi beşe. yüz yirmi beşi ben beşin küpü yazabilirim. Sonra sorduğu şeye bakın. on üzeri iki x bölü x artı üç soruluyor bana. Bir kere ona ihtiyacım var. onda iki ve beş çarpanlarından oluşuyor. Bir de x artı üçe ihtiyacım var. Bunu görmeye çalışın. Her iki tarafı bakın ben. Her iki tarafı ben beş üzeri x ile çarparsam, şurada her iki tarafı beş üzeri x ile çarparsam eşitlik bozulmaz. beş üzeri x ile çarpınca bakın elime ne geçiyor? Üstler aynı olduğundan dolayı tabanlar çarpılıyor. on üzeri x, bakın on arıyordum, on elde ettim. on üzeri x geldi. Eşittir neye? Tabanlar beş beş aynı, üstler toplanır beş üzeri üç artı x, yani x artı üç. on üzeri x neymiş? beş üzeri x artı üçmüş. Şimdi öyle bir şey yapmam lazım ki bana sorulan ifadeyi elde edeyim. Bakın on üzeri x eşittir beş üzeri x artı üç demiş. Şimdi dikkat edin. Ben her iki tarafın bir bölü x artı üçüncü kuvvetini alırsam, aslında iki bölü x artı üçüncü kuvvetini alsam, bir kere de çözeceğim de aşama aşama gidelim. Niye her iki tarafın bir bölü x artı üçüncü kuvvetini aldım? on üzeri bölü x artı üç olsun diye bakın. on üzeri üslü üst çarpım durumda x çarpı bir x, x bölü x artı üç eşittir x artı üç çarpı bir bölü x artı üç. Üstler çarpım durumda x artı üçler birbirini götürdü. beş üzeri bir kaldı. beş oldu. Ama bana on üzeri iki x bölü x artı üç soruyor. Şimdi de ben her iki tarafın Karesini alsam, bakın üslü üst çarpım durumda on üzeri x çarpı iki, iki x bölü x artı üç eşittir beşin karesinden yirmi beşe. Aradığım şey yirmi beş. yedi üzeri x, üç üzeri üç x. Bu x iken bu da x olsun. Bakın yedi üzeri x bölü şu üç üzeri üç x'i ben üç üzeri üçün x'inci kuvveti yazabilirim. Yani o da üçün küpünden yirmi yedi üzeri x demektir. Bakın bunun yerine yirmi yedi üzeri x yazdım. Eşitmiş bir bölü dörde. Üstler aynı olduğundan tabanları bölebilirim ama sadeleşmiyor yedi ile yirmi yedi. yedi bölü yirmi yedinin x'inci kuvveti dedim. bir bölü dört. Şimdi bana dört üzeri bir bölü x lazım. Burada taban bir bölü dört. Bakın ben bunu tersten yazarsam yirmi yedi bölü yedi üzeri x eşittir dört olarak okuyabilirim. yedi bölü yirmi yedi üzeri x. bir bölü dört ise yirmi yedi bölü yedi üzeri x de dört bölü birden dörttür. Ama bana dördü değil, bana dört üzeri bir bölü x soruyor. Bakın alıştık artık her iki tarafın sırf dört üzeri bir bölü x elde edebilmek için her iki tarafın bir bölü x'inci kuvvetini alırsam eğer üslü üst çarpım durumdadır. X'ler birbirini götürür. yirmi yedi bölü yedi eşittir dört üzeri bir bölü x oluyor. dört üzeri bir bölü x bakın yirmi yedi bölü yediymiş. X ve Y tam sayı olmak üzere. Bu önemli bir soru tarzı. beşin kuvvetleri hep beşin katları şeklinde gider. beşin karesi yirmi beş, beşin küpü yüz yirmi beş hep beşin katları. ikinin kuvvetleri de ikinin katları şeklinde gider. beşin katları ikinin katlarını hiçbir zaman, yani beşin tam kuvvetleri ikinin tam kuvvetlerine hiçbir zaman eşit olmaz. Tek bir durumda eşit olur. Orada da tabii x, y, z'ye tam sayı demesi lazım. Ancak ve ancak kuvvetler sıfır olursa eşit olur. beş üzeri sıfır bir, iki üzeri sıfır bir. Başka da hiç olmaz arkadaşlar. beş üzeri bir beş. beşin karesi yirmi beş. beşin küpü yüz yirmi beş. Bakın hep beşin katları. O zaman x artı y eksi üç sıfırsa x artı y üçtür. X eksi y eksi beş sıfırsa x eksi y beştir. Taraf tarafa toplarsam eğer y'ler gider. iki x sekiz ise x dörttür. X'in yerine dört yazar. dördü karşıya atarsam üç eksi dörtten y de eksi bir gelir. X kare dördün karesi on altı. Eksi birin karesi bir. on altı ile birin toplamı on yedi. on sekiz üzeri a altı. üç üzeri b iki. Şimdi bak on sekiz üzeri a elde etmem lazım. Burada da taban on sekiz zaten. on sekiz üzeri b'nin bir eksi a'nıncı kuvveti şeklinde yazabilirim ben bunu. Üstü üst çarpım durumda değil mi?
B çarpı bir eksi A'yı bakın böyle yazabilirim. B çarpı bir eksi A. Ama on sekiz üzeri B elde ettim. Benim on sekiz üzeri A, on sekiz üzeri A elde etmem lazımdı. Bir daha yer değiştireyim. Bunlar ikisi çarpım durumunda olduğundan on sekiz üzeri bir eksi A'nın B'nin kuvveti olarak da yazabilirim ben bunu. Sonra bakın parantezin içinde on sekiz üzeri bir bölü on sekiz üzeri A yazdım. Üzeri B var. on sekiz üzeri A'nın yerine de gidip altı yazarsam on sekiz bölü, bakın bunun yerine altı yazdım. on sekiz bölü altının B'nin kuvveti on sekiz bölü altı üç. üç üzeri B oldu. E, üç üzeri B de kaç? iki demek zaten. Yani gittiğimde sonuç üç üzeri B çıktı. üç üzeri B de iki ise cevabım iki. Bu soruyla bir sonraki videomuzda devam edelim.